Onu buraya alabilir miyim?
Ne haber?
Bizden sonra gelecek.
İyisin. Merhaba abi, sağ olasın. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Nasılsın?
Merhabalar efendim.
Ali amcacığım. Nasılsın Ali amca? Teşekkür ederim. İyisin. Allah razı olsun. Sen de iyi gördün. Buradaki bağışlarını vesile olanları Cenab-ı Allah niyetlerinden dolayı mahrum koymasın. Amin. Sahiplenmek öyle kolaydan hoş kalacak işlerden değil inşallah. Sağ olun. Allah razı olsun. Sizlerin bize emanet ettiğiniz yerel yönetimde, belediyecilik noktasında size hizmet etmek adına da bir liranızı ziyan etmedim. Ama tasarruf sadece ve sadece hizmet yapmamak anlaşılmasın. Hizmeti yaparken en uygun fiyatla en iyisini yaparak ve daha da çok yaparak sizin bu katma değerinizi hizmet noktasında daha da artırarak size dönüştürmek tekrar geliyor. Peki. Hadi hayırlı cumalar inşallah.
Hayırlı cumalar.
Hadi hayırlı cumalar.
Allah'a emanet olun.